Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FIFA Mobile'e başlıyorum. Ben bir saat veya bir iki saat falan oynadım arkadaşlar. Hepsini yaptım. Şu acemi, orta bir de uzman görevlerini yaptım, ilerlettim. Gördüğünüz arkadaşlar şu an bu seviyedeyim. Hemen şöyle geri gelelim bir de arkadaşlar, hayatımda ilk defa FIFA oynadım. Ne PlayStation'da ne bilgisayarda falan hiç oynamamıştım arkadaşlar. Ben PES'ciyim arkadaşlar. Genelde işte PES 13 oynarım. Bilgisayarda olsun, PlayStation'ımda olsun filan. İlk defa FIFA oynayacağım. Hani biraz çözmekte zorlandım. Çünkü bir şeyler gösterip duruyor. Bir görevi yapıyorum, diğer görevi yaptırıyor. Bir görevi yaptırıyor bana, diğer görevi yaptırıyor. Neyse arkadaşlar, çok uzatmak istemiyorum bu kısmı. Vallahi çözdüğüm kadarıyla şu an şuradan online bir şekilde oynayabiliriz. Kariyer herhalde yok. Çünkü biraz hani biz 2 saat falan oynadım. Sürekli bana botlarla falan görev yaptırıyor. Şu an online mı onu da bilmiyorum. Giriyoruz ama teke tek kardeşime sordum. Dedi işte teke tek online. Hani şey yok dedi. Kariyer yok dedi. Ben normal arkadaşlar ilk defa izleyenler için Dream League bir de PES 23 videoları çekip paylaşıyorum. Takipçim üzerine işte FIFA Mobile çekiyorum. Umarım ilgi görür. Bunu da işte seri halinde paylaşırım. Ama görevleri falan göstermem arkadaşlar. Sadece oynanış kısmını gösteririm. Hemen şöyle santra vuruşuyla maç başladı arkadaşlar. Şöyle hemen depara başlayalım. Şöyle pasımızı verelim. Şak. Böyle ilerleyelim. Şöyle ara pası. Ah be lan. Tutarım sandım, tutamadım. Şöyle hemen geri topu aldım. Taca gitti, taca gitti, taca gitti. Taca gitti. Hemen şöyle taç atışını yapsınlar. Ben yandan hemen koşalım. Şöyle topumuzu alalım. Hayır, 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 hayır. Lan Nul yeneceksin beni ha. Şöyle hemen arabası verdik. Şöyle depara basalım. Ara pası verelim. Pas daha. Buradan vurabilir miyiz? Şöyle aradan sıyıra şöyle şak. Vallahi fantastik golümüzü attık arkadaşlar. İlk golümüz galiba bir şekilde geldi. Nul'u 1-0 yeniyoruz şu an. Yani ilk bana işte oyuncu adı mıydı neydi? Onu önerdi arkadaşlar. Maalesef oyuncu ismim nasıl gösterebiliyor mu şu an? Gösteremiyorum. Artık öyle kaldı arkadaşlar. Ona da pek takılmayın takımın ismine. Hani değiştirebiliyorsam yine siz yaparsınız, söylersiniz arkadaşlar. Ben ilk defa FIFA oynayacağım için ayarları falan bilmiyorum.
Şak şöyle hemen ara pası verelim. Bir daha pas ver yavrum. Şimdi depara koş. Oğlum ileri gidin, ileri gidin lan. Oğlum kime vereceğim ben topu? Ben şöyle aradan sıyrıldık. Şutu şak. Vallahi ikinci golü de attık. Hoş oldu, güzel oldu. Bu PES'ten daha kolaymış ya. Vallahi PES'teyken hem oynamakta zorluk çekiyordum, hem depar tuşuna basıyorum, depar atmıyordu. Paslaşmaları kötüydü. Hemen şöyle tekrardan topu al bakalım. Ara pası ileri doğru koş yavrum. Offside yok. Şak. Üçüncü golümüz de rahat bir şekilde gelmiş bulunmakta. Güzel oldu, güzel oldu hocam. Ben hani dediğim gibi arkadaşlar görevleri video dışında yaparım. Şöyle tekrar da düdük de başladı hemen şöyle. Hocam biz oyuncuları işte donmaya başladı lan. Ne oynamayınca otomatiğe geçiyor. Biraz kastı. Normalde PES'te de kasıyordu. Ver arapası. Of, yanlış yere verdin. Yanlış yere verdin. Şöyle aradan sıyrıl şöyle çak. Gol mü? Gol. Hocam fantastik goller gelmeye devam ediyor. Baba baba hareket çekiyor lan. Sen kendini Rambo mu sandın oğlum? Rambo sanmış arkadaşlar. Ardı ardına golleri atıyoruz. Pulisic. Hocam bir kasma, bir kendine gel. Bir de arkadaşlar ben hani oyunu çözene kadar bayağı uğraştım çünkü Wi-Fi'den giremedim. Hocam niye bir donmaya başladın sen? Adam koşmaya piksel piksel gidiyor ama yapacak bir şey yok. Ama şöyle hemen 5. golümüzü offside mı? Alan offside'e düştü, yapacak bir şey yok. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten 4 tane rahatlıkla atmışım arkadaşlar. 5'i de umarım atarım. Şak, ilk yarı bitti. Hemen şöyle hızlı bir şekilde geçin yavrum. Böyle ikinci yarıya başladık. Bir de arkadaşlar DLS'deki gibi mi? Yani oyuncu yorulduktan sonra oyuncu değişimi. Şak oğlum bu donmuyordu ya. Şimdi donmaya başladı. Aha gol mü? Ne oldu şimdi, penaltı mı? Ha, penaltı lan, penaltı attırmasaydın bana. Şöyle bir çizelim bakalım. Atabilecek miyiz? Atamadık. Kaleci Kelly atladı. Topa kurtardı. Yine kornere gitti. Şöyle içeri doğru. Hocam içeri doğru. İçeri doğru. Lan vursana. Şutu vur. Ah be, yanlış tuşa takıldı. Bir de geri döndü top. Çevirdiler topu.
Bu atacağım ikinci maç arkadaşlar. Hani öğrenmek adına bir maç attım. Direkt ikinci maçım. Dedim videoda şey göstereyim. 5. golü de rahatlıkla attık hocam. Bu kasmalar ne ya? DLS'de bu kadar kasmıyor. DLS'yi seviyorum arkadaşlar. İlk defa izleyecekler için işte DLS videolarımı izleyebilir. Onu hem kasmıyor hem daha rahat oynuyorum. Hadi yavrum. Bak kırmızıya dönmüş oyuncunun şeyi, performansı. Şu neymiş? Atağa geçelim bakalım. Şut. Şak. 6-7 attık kolaylıkla. Hoşdur hoşdur. 6'yı attık kolaylıkla. Hocam yapacak bir şey yok. Rakibin, pardon, oyunumuzun önü boş. Mecbur gol atması lazım. Hadi yavrum al şu topu, çal şu topu. Lan ne oldu? Bir solda bir şeyler çıktı. Lan donma işte, donma. Biraz takılmalar oluyor arkadaşlar. Sonra ben bir dahaki videoda bir bakmaya çalışırım. Al bakayım, al önümde koşuyorsun bari şöyle at bakalım golünü. Oo, vallahi atamadı. Atamadı. Kornere gitti. Şöyle içe doğru vur bakayım. Bakalım vurduk mu? Neyse pas verdik. Abicim donarsam ben bu videoyu paylaşamam ki. Vur bari içeri doğru. Şak. Vallahi attık. Andre. Andre ile fantastik golümüzü atmış bulunmaktayız. Hemen şöyle geçsin bakalım. Harbi harbi bayağı bir donuyor. İlk başta donmuyordu. Niye böyle bir anda kendini çökertmeye başladı oyun? Al şu topu, al şu topu. Ya bilmiyorum devamı gelir mi gelmez mi? Sırf takipçim istediği için şey yapıyorum, paylaşıyorum. Normalde 3 tane futbol oyunu fazla benim için. Lan futbol, futbol, futbol. Vallahi içimiz dışımız futbol oldu, bir de futboldan anlamıyordum. Vallahi yeni yeni öğrenmeye başladım artık futbolu. Ben genelde arkadaşlar Call of Duty tarzı oyunları oynayıp zamanımı geçiren bir insanım. Futbolla aram olmazdı. Bir çekelim dedim, DLS baktım izleniyor. Devamı da geldi, öğrenmiş de olduk. Tamam arkadaşlar, yani iş mi bilmiyorsun dersen böyle nasıl desem. Arkadaşlar da ayda yılda işte PES atmaya falan giderdik. Anca öyle oynamaya çalışırdık. Onun dışında işte evde oynadım falan yoktu. Şöyle hemen kartımızı açalım.
Devam de hocam. Güzel güzel gelişmeye devam. Şöyle geri çıkalım arkadaşlar. Geri çıkalım. Burada başka bir şey yapacağımız var mı? Hemen hemen şunları alalım. Hani dediğim gibi sürekli bir şeyler bir şeyler verip duruyor. Anlamıyorum da ne verdiğini. Kadroma nasıl bakıyorum? Kadromda bu şekilde arkadaşlar. Zaten oyun görevleri yaptıkça kendisi veriyor yani. Farklı bir oyuncuyu tutup satın almadım arkadaşlar. Oyunun verdiği oyuncular. Neyse arkadaşlar, ilgi görürse devamını getiririm. Şu kasma işini de bir çözmeye çalışırım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.